Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. YEO Teknoloji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere seans sonuna doğru gelen bir güzel hareketlenme. O eksi tablodaki hareket arkadaşlar 233'lere kadar gelen bir fiyat hareketi 245'te sonlanmakta ve 15 dakikalık grafiğimize bakarken de şuradaki güzel bir tabloyu sizlere sunmak istedim. Bununla beraber ilk bakacağımız destek ve direnç noktalarına bakacağız arkadaşlar. 255.2 ve şurada gördüğünüz 253.4'te önemli bir direncimiz. Bu dirence tepki yapma olasılığı daha fazla çünkü daha önceki günlere baktığımızda salı ve çarşamba günleri bunlara birer kez, hatta toplamda 3 kez arkadaşlar son 2 günde 3 günde bir değme oluşmuş. Biri burada, biri burada, biri burada arkadaşlar. Destek olarak bakmamız gereken nokta ise 232.4 ve de şurada aslına bakarsanız destek olarak görebilirsiniz. 242.6 ile 240.2 destek olarak görmeniz de fayda var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.